Günaydın. Bunlardan ayrıldığım için çok üzülüyorum. Aç kalmazlar ama çok seviyorum hepsini. Biraz hastayım, duygusalım. Şile burada. Chanel burada. Bu çocuklarımı da bırakıyorum. Onların mamasını veriyorlar, merak etmeyin, onlar aç kalmaz. Ama özleyeceğim. Seneye görüşürüz. Seneye değil işte, birkaç ay sonra. Hadi benim bakalım çocuklar, gidiyoruz. Binin arabaya. Şila arabaya bin. Şanel arabaya bin. Aferin yerinize. Yerine Şila. Şila çabuk yerine. Hem hastayım hem de çok bilmiyorum. Böyle hüzünlüyüm. Yani çocuklarda kaldık. Ay çocuklarım benim. Ay bakın bakın. Hadi gideyim anneme. Annemi toparlayacağım. Toparladık gerçi de.
Aydın peyniri unuttum.
Peynirin hangi peynir?
Bu peyniri.
Ah ver.
Koymadım ki bunu.
Ver ver ver.
Naylona koyayım mı?
Görmedim. Başka var mı?
Yok.
Tamam.
Aşağıya baktım. Yok.
Ay bir şey gerek değil mi ya? Vallahi üzülüyorum. Aydın da benimle küstü herhalde. Aydın.
Efendim?
Küs müyüz?
Niye?
Niye çok soğuktu?
Ne?
Küs müyüz?
Niye ablacığım?
Niye hayatım hiç böyle çok şeysin?
Hastayım.
Öyle mi?
Hiç keyfim yok.
Bir de ben o akşam gelemedik ya. O akşam Başak'ın doğum günüydü.
Yok aşk olsun be.
Şunun tüpünü nasıl kapanıyor
O akşam.
Anne hayır, onu elleme, Hasan'a yap.
biliyor musun?
Doktor yani belki de yoruldun.
Bir mikrop var diyor.
Belki de immün sistemi diyorlar ya.
Salgınmış evet.
O düşüyor.
Sahneye iyiydim, sahneye bir çıktım, sahneye son bir terledim.
İşte orada kendini unutuyorsun.
Daha beter oldu.
Sonra çıkıyor.
Evet.
Hadi tamam.
Anne şimdi ben seni bırakayım.
Tamam. Hayır bitti.
Sen sakin sakin.
Hayır tamam işte bitti.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey unutma neyse ben de götüreyim.
E siz?
Anam bitmiyor.
Ben de yarın gideceğim Allah'tan.
Aa bitti.
Gidiyoruz artık ya 6 ay sağlıkla.
Bunlar da
Burada zeytinyağlarım filan duruyor.
İstanbul'da şelaleyi bana getirir misin?
o duruyor. O bitti. Bak bakayım içine.
Bitti.
Belki en son vardı.
İstanbul'un Şelal.
Var anne var.
Ver o zaman koyayım.
Dolu hem de içi.
Yok.
Al.
Zor aldım dün.
Ama var.
Tamam. Ver koyarım.
Bu çöp mü şelale?
He?
Hangisini? Ver. Bunu da ver.
Yok bu hafif. Hafif.
Hadi.
Sen aldın mı şey?
Kolay toplandık anne şükür. Burada bir yaprak kalmış.
Hani?
Yaprak
Aa, onu biz bıraktık.
tamam halledeceğim.
Şey
Hadi. Bitti be bitti, yaz bitti yaz.
İnşallah seneye gelirsiniz tekrar. İnşallah. Demiş da değil. Oo, denize girer. Aydın kedine bir gün daha su vereceğim. Şu suyu versene şu kedilere bakayım. Şunu al. Bana getir ne olur.
Tamam.
O kadar merkezi yerde ki. Yani tam yolunun üstü.
İsterse getiririm.
Ne olur bir gün getir.
Söylesin Başak, hoşça kal.
Nalan'la ilişki.
Sen gel, sen gel.
Ben gelemem şelale.
İyi günler, iyi tatiller size.
Ben gelemem. Her an bir şey çıkıyor. Nalan da gelsin bir gün geleyim.
Nalan gelir, bayılır.
Şila'ya bak ya.
Aa, Aydın bu şemsiyeyle şey kaldı.
Dursun, bir şey olur mu?
Senin şey, onlar kalsın mı?
Benim.
Aydın'ın sandalyesi. Bunlar kalsın mı Aydın?
Kalsın, bir şey olmaz, ne olacak? Söylerim Hasan'a.
Bak seni kim bekliyor bak.
Bir sarı civciv var burada. Bir sarı civciv var burada. Bir sarı civciv.
Bak burada kim bekliyor tontiş.
Uğurlamaya geldi Şelale teyzesine. Evet, Şelale teyzesini uğurlamaya geldi benim kızım.
Gidiyoruz. Annene çok selam.
Şimdi daha tepeye çıksan ya.
İyi yolculuklar. Sağ ol canım. Hayırlı kışlar. Size de. Siz ne zaman, yarın mı? Bugün gidiyoruz. Ha, siz de bugün. Hadi hayırlısı. Ah sarı pupul olmuş. Bu sarı pupul olmuş.
Hadi, hadi Şelale teyzene bir halat ısmarladık anneciğim.
Gel. Gel bir tane çek şöyle çek bunu. Bunun sarı civciv bak.
Gel bak bakayım. Hadi bismillah.
Ece dur bu tarafa git. Cep telefonumu koy.
Yardım edim, koyduk koyduk.
Benim.
Evet.
Nereye koydun?
Ben koydum, attım içine.
Bu çantanı.
Evet.
Tamam. Kapa.
Angel, geç bu tarafa.
Ne yapıyor görüyor musun?
Hadi bismillah. Hoşça kalın.
Sağlıkla, selametle, hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Hoşça kalın.
Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Cep telefonu.
Çıkma, çıkma.
Çıkma, çıkma. Çıkma anam. Kahvaltıya gittin değil mi?
Suyum orada kaldı. Suyum orada kaldı.
Su ne olsun attı gölü.
Dökerim arkanızda.
Bir de Yücel anne benim güneşlikli önü büyük deniz oturağım var ya.
Hadi öptüm.
Evet.
O da dışarıda kaldı.
Tamam, alayım içeriye.
Ha, sen içeri alırsın onu.
Tamam, oldu. Oldu.
Onda anahtar yok.
Hasan'a rica eder.
Ben telefonu edeceğim Hasan'a.
Tamam.
Depoya koyarım. Merak etme.
Yok be, benim eve koysun.
Ha senin eve, tamam oldu.
Bir Derya'nın şemsiyesi.
Bak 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 sana hoşça kal diyor.
Diyor vallahi diyor bak.
<laughs> Canım benim vallahi öyle.
Bak bak.
Kıyamam.
<laughs>
Oh güle güle git. Güle güle gel inşallah.
Hadi. Hadi görüşürüz. İstanbul'a gelin.
Hadi Allah'a emanet. Yoldaki hizmet nasıl?
Çok güzel. Fevkalade.
Çikolatalarını yedin mi?
Yedim.
Kahven
Daha sıcak.
dik, dik onu, dik birazcık düşmesin. Ne? Hay ha.
Kuzular. <laughs> Yerim ben size. Hazır mısınız Şelale Hanım?
Hazırım yavrum.
Manisa'dayız. Allah nasip ederse 4 saat sonra 5 saat, 4-5 saate evindesin.
İnşallah Allah sana kuvvet versin de götür.
Ha. Amin. Bol dua et.
Bol dua ediyorum. Allah'ım çocuğuma kuvvet ver ya Rabbi.
Amin.
Kazası belası.
Kuzular.